Evet arkadaşlar. Beyağaç Karagöl'deyiz. Gerçekten doğa harikası bir yer. Size daha önce de video çektiğimde söylemiştim böyle böyle. Bugün buraya geldik. Güzel bir yer yani. Şöyle gölde su da var. Bu aylarda zaten kesinlikle su oluyor. İşte Mayıs'tan sonra su kesiliyor. Bilginiz olsun. Yavaş yavaş bitiyor. Temmuz, Ağustos'ta tamamen kuruyor göl. İnanın var ya mükemmel bir yer. Temiz hava, bol oksijen hepsi var. Eğer bayramda var ya inanın işiniz yoksa tam kamplık bir yer yemin ediyorum. Harika bir göl yani. Şuraya bakın. Çam ağaçlarının arasında. Hava çok soğuk da değil yani normal arkadaşlar. Hafif bir rüzgar var ama sıkıntı yok yani. O da çok güzel bir temiz hava var. Ancak bol bol çam kokusu solursunuz. Başka bir şey değil. İnanın şu tepelere göster. Bakın Sandaras Dağı da karşıda. İnanın harika bir yer. Eğer temiz hava almak istiyorsanız bayramda çekin gelin buraya. Çam ağaçlarına bakın arkadaşlar. Buraya gelirken ekmek mekmek hepsini getirin arkadaşlar. Su, musluk, su da getirin. Çünkü burada telefonlar çekmiyor, su yok. Yoldan iki bidon su doldurup gelmeniz lazım. Bunu açıkça söyleyeyim. Yani kafa dinlemek için birebir. Çadırı varsa çadırınız alın gelin çadırı. Çam ağaçlarıyla dolu etraf. Tuvaletler de var karşıda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Belediye burayı iyi düşünmüş. Karşı tarafta da bir grup var. Akşamdan kalmışlar onlar da orada kamp yapmışlar. Vallahi mis gibi temiz hava ya.
Evet arkadaşlar. Beyağaç Karagöl'deyiz. Gerçekten doğa harikası bir yer. Size daha önce de video çektiğimde söylemiştim böyle böyle. Bugün buraya geldik. Güzel bir yer yani. Şöyle gölde su da var. Bu aylarda zaten kesinlikle su oluyor. İşte Mayıs'tan sonra su kesiliyor, bilginiz olsun. Yavaş yavaş bitiyor. Temmuz, Ağustos'ta tamamen kuruyor göl. İnanın var ya, mükemmel bir yer. Temiz hava, bol oksijen, hepsi var. Eğer bayramda var ya, inanın işiniz yoksa tam kamplık bir yer, yemin ediyorum. Harika bir göl yani. Şuraya bakın. Çam ağaçlarının arasında. Hava çok soğuk da değil yani, normal arkadaşlar. Hafif bir rüzgar var ama sıkıntı yok yani. O da çok güzel bir temiz hava var. Ancak bol bol çam kokusu solursunuz. Başka bir şey değil. İnanın şu tepelere göster. Bak Sandaras Dağı da karşıda. İnanın harika bir yer. Eğer temiz hava almak istiyorsanız bayramda çekin gelin buraya. Çam ağaçlarına bakın arkadaşlar. Buraya gelirken ekmek mekmek hepsini getirin arkadaşlar. Su da getirin. Çünkü burada telefonlar çekmiyor, su yok. Yoldan 2 bidon su doldurup gelmeniz lazım. Bunu açıkça söyleyeyim. Yani kafa dinlemek için birebir. Çadırı varsa çadırınız, alın gelin çadırı. Çam ağaçlarıyla dolu etraf. Tuvaletler de var karşıda, bilginiz olsun arkadaşlar. Belediye burayı iyi düşünmüş. Karşı tarafta da bir grup var. Akşamdan kalmışlar, onlar da orada kamp yapmışlar. Vallahi mis gibi temiz hava ya.
İftarlık bunlar, iftarlık. Maşallah. Kuzu kelebek bunlar, iftarlık. Anam anam bakalım. Oo! Oh! Biz bu işin piriyiz ya maşallah.
Koçum be. Şuna bak vallahi. Döner dediğim budur işte. Odun ateşinde pişecek kardeşim. Maşallah şuna bak vallahi. Kuzu kuyruk yağıyla beraber içinde yani. Hem maşallah koçum benim be. Vallahi burada var ya 1000 metreye geçer yarın akşam belki daha saat 4'e kadar gözüküyor kar yağışı, biliyor musun?
Abi aslında var ya, akümüz bitmeseydi.
Tolga sus. Alo kuzum. İyilik güzellik senden ne haber?
Bizimkiler gidemiyor.
<coughs> Şimdi de yağıyor. Çok güzel.
Gidiyor vallahi.
Ha, zincir takmış onlar.
Görüntüler var.
Hı hı.
Hadi sizi kurtarmaya geldik hadi. Yani görüntülü.
Abi vallahi zincir takmışsınız buraya gelmişsiniz vallahi.
Gidiyoruz. 1 2 1 2 beyaz beyaz.
Adamlar gidiyor vallahi ya.
Gitmez abi o gitmez.
Gitmez mi?
Gitmez.
Rahat gidiyor mu?
Ha gidiyor ya.
Gider, yumuşak yakar.
Hadi geç geç.
Ne yapıyorsunuz?
Jandarmayı bekliyoruz. Takviye kablosu getirecekler.
Yolu açıyorlarmış. 1,5-2 saate gelirlermiş. Takviye kablosu da getirecekler.
İyi bakalım biz gidelim yavaş yavaş.
Siz gidin de dikkatli, Gidin ama.
Dikkatli gidin.
Alırsak biz de alırsınız zaten.
Yalnız kar toplandı mı gitmezsiniz abi, şimdi topluyor aşağıdan karı ya.
Gider ya.
He, biraz zor abi gider. Kar toplanacak şimdi daha ileri gittiği zaman yani.
Yo, aşağı indikçe o azalır ya. Şuradan 5 kilometre sonra çok az kar olur.
Gitmez abi, zor. Toplanacak daha.
Ya
Gidiyor gider abi.
He?
Gidiyor.
Yani çok kar yok. Bizimki bunu parçalaya parçalaya giderdi. Değil mi?
Amına koyduğumun yerinde. Akü bitmeseydi şimdi biz hiç problemimiz yoktu ya.
Aslında bunun arkasından gitsek olurdu değil mi?
Abi bunun arkasından biz onu o bizim arkamızdan gelirdi.
Ha.
Ha işte.
4x4 lastikler kar lastiği.
Senin kar lastiği mi araba?
Hı hı.
Bu 4x4 mü şimdi?
4x2.
Kaldık maldık gibi şeyler söylemeyin, hanımı arıyorum.
Tamam.
Korkmasın. Kuzu merhaba.
Arabamız karlara gömüldü. Vallahi. <laughs> Üf, üf. Zinciri taktık ama bu karda bakalım gideceğiz mi? Vallahi şöyle arkadaşlar 25 santim kar var. Bastığın yerde en az 25 santim kar var. Vallahi yine kar yağıyor zaten, saat 3'e kadar kar yağışı gösteriyor. Bak, evet. Allah şuraya bak, döşek gibi. Bacamız da burada yanıyor. Tütüyor bacamız da. Öf öf. Vallahi döşek gibi kar. Kar helvası için birebir bugün vallahi. Of of. Şu manzara var ya, değişilmez ya. Soba yanıyor. Çay. Hayalimizdeki bu ev işte ya. Pencereyi de açayım arkadaşlar. Kar girsin içeri biraz ya. Ha şöyle ya. Şuraya bakın, bembeyaz kar. Soba yanıyor burada. Biz burada affedersin çay keyfi yapıyoruz ya. Ölmüşüz bu dünyada. Şöyle ha. Vallahi şuna bak ya. Vallahi şu manzara yaşanır ya. 10 tane evin olsa kıymeti yok ya. Şu manzarayı yaşayamadın mı kıymetin yok. Kapatalım pencereyi ha. Of of.
Bol bol çay içelim bugün vallahi. Ah. Dünyaya bir daha mı geleceğiz ya? Of of. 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 Allah Allah. Keyfimiz yerinde arkadaşlar. Ekmek elden su gölden. Nasıl olsa devlet baba bakıyor bizi. Of of. Vallahi. Yemin ederim kar suyuna yapılan çay da ne kadar lezzetli ya. Yemin vallahi var ya. Bu kardan kar suyunu getiriyorum deniz arkadaşlar. Bugün de Topuklu Yaylası'nın kar suyunda yapacağız tatlıları bundan sonra. Kartal Gölü'ne çıkamayacağız. Of. Of vallahi.